Lan. Lan oğlum. Biz mapusluktan sıkıldık. Bu özgürlükten kaçıyor ha.
Ne diyorsun abi? Bunun boynuna ip bağlayıp gezdirek mi bunu?
<laughs> Yok lan yok. Dur dur bak. Bak bu piçlere şimdi ne edeceğim bak. Burak! Cengo! Gel hele gel.
Buyur dayı.
Oğlum her koğuşa bir hayvan dağıttılar. Bu da bizim koğuşa düştü.
Ne yapacağız bunu? Yiyeceğiz mi?
Yok. Besleyeceksiniz.
Allah Allah.
En iyi hayvan bakana açık görüş verecekler.
Allah Allah. Oo güzelmiş. Biz hayvanların dilinden iyi anlarız dayı. Sen rahat ol.
Hadi bakayım size güveniyorum ha. Hadi hepimize bir açık görüş yaptırın.
Kafanı yorma dayı. Oğlum ısırmasın lan.
Dur oğlum bir dakika. Ananı sikeyim.
Allah'ım.
Yarrak gibi bunu başımıza bela ettiler amına koyayım. Ananın ha.
Yesene amına koyun, başımıza bela ettiler ya bunu.
Bak hele ver hele. Oğlum ne yapacağız biz bununla ya? Allah'ını bize verdiler bunu.
Sen sıkıyorsun oğlum, sen tutmasını bilmiyorsun. Tabii yemez oğlum bu.
Nereden bileyim oğlum?
Tutmasını bilirsen yer.
Yer mi? Yemezsin amına koyarım ama ha.
He, yedir bakayım.
Aç ağzını yum gözünü. Ha, ha, çek lan dur amına koydum onu. Ne yapıyorsun sen?
Gözlerini sana dikti.
Ha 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 ha. Hadi oğlum ekmek arası marul. Ye oğlum. Ye oğlum. Yesen oğlum.
Başefendi, siz bunu bize verdiniz de ne yer ne içer hiç söylemediniz bile.
Bu hayvan ne geziyor lan size?
Siz vermişsiniz besleyin diye.
Kim verdi oğlum? Siz mi verdiniz lan yoksa? <laughs> Lan oğlum lan.